Hepinize merhaba arkadaşlar. Sus. Sus. Sus.
Keşke sen vurabilsen.
Bugün
Süresi tuturum. Evet, ses yapacağız. Çok bekledim.
ve istediğimiz gibi bir ev yapabiliriz.
Evet.
Ben şahsen zaten süper kahraman kafası yapacağım.
Ne?
<laughs>
Bir kere de farklı ev yap be.
Of ya, tamam be. Ulan ben bina yapacağım.
Yuh. Arkadaşlar şimdi biz evler yapacağız.
Ve WorldEdit kurduk. Oley.
Evet, kimin evi daha güzel olmuşsa ona 64 tane elmas.
Biz Chisel modu yükledik değil mi?
Vay, evet.
Hadi ya, bir tane mod vardı, keşke onu yükleseydik.
Neyse. Arkadaşlar şimdi yerlerimizi seçiyoruz.
Benim bu yaşı.
Hayır, ben orası.
Bu yaşı ben.
Hayır, geldi.
Uf ya, tamam.
Hangisini istiyorsun Miraç? Ben karar veremedim. Hangisi?
Ben nereden bileyim ya?
Bir tane seç.
Ben de diyor fakir ev vs zengin ev yapalım. Nasıl fakir?
Ben zengin. Zengin.
Tamam. Ben de fakir. <laughs> Fakiri gene aldık bir şekil. Neyse, Allah'tan Chisel modu var.
Ben de diğer tarafa geçiyorum artık. Şunu ağzını burnunu kırarım ha. Git.
Bayağı odun chisel'ı varmış ya.
Aa, Miraç buraya kırdım. Güzel.
Bir zahmet oraya da sen düzelt.
Bir şeyi bulamadım.
O zaman ben yeri tahtadan yapmaya başlıyorum.
Yapmaya başlama. Dur dur.
Ne?
Şimdi eşyalarımızı alıp başlayalım. Haydi. Haydi.
Tamam, ben başlıyorum.
Git. Ben şu şey git. Şey Miraç'ın tarafına git. Kış. Neyse Miraç'ı da yıktık neyse.
Şöyle alayım. Aa. Dur dur. Böyle.
Bundan alayım.
Şöyle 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 şöyle. Bu arada hile yaptığımı sanmayın. Troll yaptığımı da sanmayın. Liva ile şey yapıyoruz. Ev kapışması ve Liva'da World Edit var. Liva ben 2 dakika videoyu durduruyorum. Geri geldim, videoyu durduruyorum. Evet, geri geldik. Daha demin amcam aradı. Yine videoyu durduruyorum ya.
Ben bunu hile sayıyorum bu arada Miraç.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Ben bunu hile sayıyorum. Evime baktım.
Aa, doğru. Boşver.
Dur sayayım.
Tahtanın koduna baktım. Birincisine, ikincisine çıldırdım.
5, 6, 7,
Ve şimdi
1, 2,
ben buna ya.
5, 6, 7. Tamam.
Şöyle odun nerede ya? Bunu alacağım.
2.
Chisel modunu kullanmaya gerek yok o zaman. Ha, sen onu kullanacaksın. Hop 1 2 3 4.
10, 11, 13, 15, 16, 17, 18. Bir çok uzun oldu ya.
1, 2, 3, 4.
Kemer.
Buradan şunu alacağım. Buraya getireceğim.
Ben hayalimdeki evi yapıyorum.
Set 5. Evet.
Heh.
Tamam.
2, 1, 2. Şurayı da koyayım.
Ya çıldıracağım.
Miraç bir şey değil mi?
Ne?
Ben evimi yapmam yani uzun sürecek.
Niye?
Baksana evime.
Bakmak yok, bir kere baktık.
Yasak mı?
Aynen.
Ben Miraç ben olduğunu bulamadım.
Nasıl bulamadım?
Bulamadım bir şey. Ben aslan oldum.
Allah, geri gel.
Bakmadan at.
Neredesin?
Evine baktım yanlışlıkla.
<laughs> Bir yanlışlıkla deyip ikinci kere bakıyor bir de.
Oo, çok güzel olmuş. Zengin ev.
Fakirim kardeşim biz. Al al. Ah. İlk sırada olan şeyi nasıl göremezsin? Şöyle ışık da alayım bu. Oh. Ben bunun kodunu almayı unutma.
Gerçek?
Bir dahakini alacağım. İ. İ. İ.
Evet, şeyler olduğunu yaparsın ben bilmiyorum.
O zaman <laughs> bu duvarı boşuna yaptık. Silelim mi? Yok ya da kalsın. Bir dahakine yine yaparsak. Lan çıldırdı benim envanter. Ha ne? Dur.
Yeri odun yap.
Dur.
Yap yap yap. Eyvah. Yağmur geldi. Bir gündüz yap bakayım. Akşam oluyor.
Yağmurla gündüzün ne alakası var acaba?
Ben neden bileyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Dur.
Tamam.
Ah tamam, doğrusunu yazdım.
Miraç bak yukarıya.
Bye.
Çok büyük olacak.
<laughs> Benim evde ancak olduğu kadar işte. Anladın sen. Uğraşsam daha güzelini yaparım ha. Ama uğraşmak istemiyorum. Tabi tabi tabi.
4,
Arkadaşlar videoya like atarsa ne olur Liva'cığım?
6.
Ne olur Liva?
Ne?
Herkes kanala like atıp abone olursa ne olur?
Ne olur?
Bunun ikincisi gelir.
Evet.
O yüzden ne yapıyorsunuz?
2000 like. 1, 4, 5.
Şimdi like atıyorsunuz. O kadar.
Tamamdır.
Hop böyle bir şey. Biz camın kodunu almadıydık değil mi?
O yüzden kendim yapıyorum.
<laughs> Evet. Camın kodunu almadık.
<gasps> Yanlış yaptım neyse. Bir şey olmaz. Bahçeyi de
Hop hop hop.
ben birazcık hayalimdeki evi yapamadım.
Olsun olduğu kadarıyla.
Tamam. Zaten hayalimdeki şey olacak diye uğraşmayın. <laughs> Çünkü olmaz. Ama pro olanlar yapar. Güveniyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Şimdi önce buraya kıralım.
Hop.
Buraya gelip şimdi yapabiliyoruz değil mi? Sanırım buydu. Aynen.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Oyunda şöyle bir şey var. Dur yanına geliyorum. Miraç.
Heh.
İki katlı yapıyorsun sen. Zengin bu.
Dur.
Bu zengin evi gibi değil mi?
Şşş.
Arkadaşlar zengin evi yapmış ya.
Dur dur kafam karıştı Liva sus.
Kafanı karıştırmak için geldim zaten. 2, 3, 4, 5, 6.
Tamam. İstediğin gibi olmadı ama daha güzel oldu. <laughs> Ne kadar istediğim kadar olmasa da.
Güzel oldu.
Aynen. Belki güzel oldu senin.
Dedim hayalinizdeki şeyi yapmak için uğraşmalısınız.
Yo, ben uğraşmadım ki. Kopyaladım yapıştırdım.
Ne?
<laughs> Kopyaladım yapıştırdım.
Bende?
Hayır.
Kimde?
Şeyle, modla.
Ya.
Şurada bu böyle olsun. Ana yanlış kapıyı almışım.
Miraç.
Heh.
Ben tarihle ilgili bir şeyler biliyorum. Anlat.
Ne?
Tarihle ilgili bir şeyler biliyorum, anlat.
Benim bilgim senin 10 katın Liva. Onu da bir hesaba katsaydın.
Doğru.
Aa, bu böyleymiş. Neyse olsun. Hava kadar hava. Bir de bunlara basınç plakası lazım. Şöyle. Yok lan, o kadar da zenginleşmeyek. Bunlar şey yaramıyormuş. Aynen yaramıyor. <laughs> Boş boş ver, boş ver.
Neyse sen gel benim evime bak. Yemin ederim.
Birazdan bitiyor ha.
Ne? Neler?
Evler.
Hayır canım. Benim evim daha çok var.
Nasıl çok var?
Bak.
Vallahi bak 10 katlı bina yaparım, beni sinirlendirme.
Yap. Bana ne?
Sen evini kuartsan yapsaydın sana yardım edebilirdim.
Bak evimin ne?
Hani duvarlarını kuartsan yapsak olmaz bir şey olur mu? Böyle beyaz bir bloktan.
Bak benim evim neyle yapıyorum.
Ben azıcık mı? Bir an unuttum. Yatak, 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 yatak. Heh. Aa, mantıklı. Şöyle.
Neyi mantıklı?
Bir şey yapacağım da. Güzel gözükecek. Hop. Eski bu ilçelerden kim? <laughs> Boş ver.
Benim evime mi bakıyorsun?
Hayır.
Püh.
Hayır, cidden bakmıyorum.
Lan kapısını camdan yapmış.
Yapamaz mıyım?
Yaparsın.
Bu arada ikide bir gelip bakma.
Sen benim evime mi bak?
Bakarım bak.
Bak bir şey olmaz. Gel gerçekten benim evime gelip bir baksan. Ne olur.
Tamam.
Evet.
Hı.
Güzel olmuş.
Tavanını kapatayım mı?
Tavanını hayır kapatma, ben orayı.
Odunla yapacağım.
Hayır odunla yapma. Ben orayı başka bir şeyle
Neyle?
söylemeyeceğim.
<laughs> Elmas blok.
Onu düşünmüştüm ilk başta.
Bir de düşünmüş.
Evet komik.
Değilsin. Dırırı.
Ne olmuş? Evini mi bozdun?
Hayır.
Ne yaptın? Hep böyle yaptığın zaman üzülüyorsun.
Hayır şey. Hayır. Neydi? Senin <laughs> durumun var ya ondan.
Hı. Ya.
Dur.
Kötü mü olmuş?
Sence? Sen demiyor muydun az önce kötü olmuş?
Doğru. Benim beynim gidip geliyordu.
Arada bir gidip geliyor aga.
Ne yapayım? Genciz genç.
Benim ruhum geç diyorsun ha.
He.
Bence iç dekorasyon video dışı yapalım. Hadi gel, videoyu durduruyorum ben arkadaşlar. Evler bitince tanıtmaya başlayacağız. Uzun bir aradan sonra sonunda Liva evini bitirebildi.
Evet.
Ah Liva, önce kimin evi?
Seni merak ettim.
Bak girişte güzelin çiçekleri var.
Oh, çok güzel.
Gel gel lan, giriş buradan. O taraftan da giriş var ama orayı kullanmıyoruz biz. Liva çekilir misin lan, kapıyı açacağım.
Hı.
Evet, burada güzelim ölmez olurum falan var. Burada fırınlarım var. Şöyle burada fakir olduğum için fakir süper kahramanları koydum.
Burası nesi?
Bu Spider-Man'in ilk yaptığı kostüm.
Oo.
Biliyorsunuz Ant-Man filmde fakir de Robin de fakir <laughs> olarak gördüm.
Buraya balkon falan yapsaydın. Buraya balkon falan. Hı. Başka şeyler de vardı ama neyse.
Yo, benim ev bu kadar. <laughs> Benim mütevazı tatlış bir ev.
Tamam gel.
Ama bak yerdeki detaylara bakmalısın. Neyse.
Şimdi benim evim, buraya çiçekler koydum, çiçekler çok seviyorum.
Lia, ben zaten sana full yardım ettim. Biliyorum nasıl bir yer olduğunu.
Evet.
Buraya yapana kadar beni delirtti.
Arkadaşlar burada bir gizli yer var. Gel Miraç'ım gizli yere. Ve hazır mısın? Evet gel.
Bunlar benim. Yürü git. Neredesin? Nerede lan? Ha, çocuk burada. Git. Bunlar benim.
Hayır Miraç çalma.
Of ya, alamıyormuş.
Yürü. Meş tekrar koy. Koy bakalım.
Tamam bak koyuyorum.
Koy.
Kaç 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 kaç.
Ya Miraç.
<laughs> Kaç gör hadi.
Hayır Miraç.
Tamam tamam.
Miraç. Koy. Yerine koy.
Tamam. Nerede ki? Ha, burada.
Seni güvenliksiz yapmayacakmışsın.
Gel Miraç'ım. Evi tanıtacağım ben. Gelsene oğlum.
Bu benim olsa olur mu?
Hangisi? Bu mu?
Bu.
Yok.
Oh ya. Sen dur lan. O zaman Liva.
Miraç'ım onu alabilirsin. Evi tanıtayım, alabilirsin. Tamam. Burada bilgisayarım var. Şık.
Pekala şimdi. Dur bir dakika. Nerede?
Miraç buradan kalkamıyor. Evim böyle arkadaşlar. Miraç'ım şimdi toru alabilirsin.
Dur. Dur. Ben Kemi Game Mode 0'a aldım. Şimdi seni de alayım, ver. Telefonu bakayım. Liva ile aynı odadayız şu an. Şimdi buradan da. Aa, yanlış yaptım. Nerede? Heh. Bunu yaptık da sonra. Evet şimdi ben sor bakalım niye böyle bir şey yaptım.
Niye?
Dur bir de time set day çıkayım. Time set day. Time. Ne yazdığımı unuttum. Team. Heh. Tamam. Time set day'i çektim. İstediğin bir süper kahraman al gizli odandan.
Aldım.
Biz hani bunları bu kadar aldık ettik. Hazır buradayken.
Miraç'ım ama şunu demek istiyorum.
Heh.
Arkadaşlar şunu diyorum. Arkadaşlar kimin evi daha güzel olmuşsa yazın. Lütfen. Miraç evlerimizi son kez gösterelim.
Dur. Sende zaten 2-3 tuş vardı. Ben sadece bir şey ayarlayacağım. Aynen var onlar sende. Hava atıyor abi de. Şimdi biz bu kadar ettik de.
Hı.
Boşuna mı ettik?
Niye ki?
Savaşacağız. Kaç.
Kaç dedim.
Lan ben küçülmek istiyorum. Lan büyüyorum, kaç. Kaç. Lan saldırıyor. Küçül. Sen nereye ateş ediyorsun? Ha, bücüre karşı gelemiyor musun? Bücür adam.
Ya Ben bu atışını bilmiyorum.
Hayır bak biraz daha büyüdüm. Haydi Liva beni yakalayamaz ki.
İşte
Ne yapıyorsun?
Ben seni niye kırmızı görüyorum?
Onu bileme. Iron Man'sin çünkü. Belki de şöyle bir yapsam.
Beş tamam.
Şş, bücür.
Tamam bitti. Beş bitti.
Ya tamam hadi son bir şeye daha al. Onunla beraber bitirelim. Lan ben bir küçülmek istiyorum. Küçülmek istiyorum. Ana Liva çok küçüksün. Dur lan benim evimden almayacaksın süper kahramanı. Liva. Bücürsün ha. Ha sonunda küçülebildim. Hayırdır? Gel lan. Sen kimin evinden neyi dızlıyorsun acaba? <laughs> Gel kulağına çekeceğim böyle.
Biliyorsunuz ki Tony Stark.
Ha.
Miraç biz kardeşiz.
Olsun olsun. <laughs> Seni böyle biraz gezdireyim mi ha?
Benim kardeşim olduğun için ben sana bir şey
Ha? Böyle biraz gezdirmek ister misin?
Miraç sana bir şey demek istiyorum.
Ana kaç. Kaç kaç kaç.
Gel lan buradan.
Aa! Nerede? Nerede? <laughs> Lan orada ne yapıyorsun?
No no no.
Dur dur havada uç. Ama bir sabit dur. Bir şey deneyeceğim olacak mı? Dur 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 havada sabit dur. Hareket etme. Havada seni tutarsam ve sen uçarsan beni de yanında götürmüş olur musun? En büyük soru. Dur. Şöyle. Tuttum.
Uçuyorum.
Aha, aynen uçuyorsun. <laughs> Çok uçtun.
Yok olmuyormuş. Neyse ayın yazında sana ateş edeceğim.
Ne? Hayır. Biz hani kardeştik.
Gel kardeşim gel.
Yok. Ben duvarlara tırmanıyorum.
Miraç bir şey diyeceğim.
Tırmanamıyormuşum.
Videomuzun sonuna gelebilir miyim? Miraç hele şu çirkinliğe bak ya. Şuna bak.
Neredesin? Sen ne dedin? Sen ne dedin?
Sana demedim evime dedim.
Sen. Dur.
Miraç gel artık sonunu bitirelim.
Evet tamam gel. Artık bu video buraya kadardı arkadaşlar. Hepinize bay bay.